Şimdi bu ana kadar reaktif olmayan sistemler için enerji denklik işlemleri, hesaplamaları gerçekleştirdik. Şimdi en son konularımızdan biri olarak da bu enerji kısmında reaktif prosesler için enerji dengelerine bakacağız arkadaşlar. Yani ne demek? Reaksiyonun gerçekleşmiş olduğu prosesler için bizim temel olarak türetmiş olduğumuz enerji denkliğine reaksiyondan kaynaklanan entalpi enerji değişikliğini ekleyerek ne yapacağız arkadaşlar? Hesaplamalarımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi kararlı moleküller arasında herhangi bir reaksiyonda reaktan kimyasal bağlarını kırmak için enerji gerekir ve ürün bağları oluştuğunda enerji açığa çıkar arkadaşlar. Bir reaksiyonda ilk işlem gerekli olan enerji miktarı, yani reaktanların bağlarını kırmak için gerekli olan enerji miktarı ikinci işlemin, yani ürünlerin bağları oluştururken ortaya çıkarmış olduğu enerji miktarından az ise bu reaksiyona egzotermiktir. Yani ne demek oluyor arkadaşlar? Oluşan ürünlerin ortaya çıkarmış enerji reaktanların bağlarını kırmak için gerekli olan enerji miktarından fazla olduğu için ortaya ne çıkar arkadaşlar? Enerji çıkar, ısı çıkar. Bu reaksiyonlara egzotermik diyoruz. Tam tersi ise arkadaşlar bunlara endotermik diyoruz. Yani reaktanların bağlarını kırmak için gerekli olan enerji miktarı oluşan bağların, yani bileşiklerin oluşurken ortaya çıkarmış olduğu enerji miktarından fazlaysa ne demek? Bu reaksiyonun gerçekleşmesi için dışarıdan enerji, ısı alınması gerekiyor. Ve buna da endotermik reaksiyonlar diyoruz. Şimdi tepkime ısısı ne arkadaşlar? Örnek olarak katı kalsiyum hidroksit ve gaz halinde asetilen, yani kalsiyum hidroksit ve asetilen oluşturmak için katı kalsiyum karbür ve sıvı su arasındaki reaksiyonu ele alalım. Böyle bir reaksiyon gerçekleşiyor. Şimdi reaksiyonun ısısı veya reaksiyon entalpisi delta HR, T sıcaklık ve P basıncındaki stokiyometrik miktarlarda reaktanların aynı sıcaklık basınçta ürünler oluşturmak için tek bir reaksiyonda tamamen reaksiyona girdiği bir proses için entalpi değişimidir arkadaşlar. Yani ne demek? Böyle bir reaksiyon sonucunda ürünlerin sahip olmuş oldukları entalpi değeri eksi giren, yani reaktanların entalpi farkı, aradaki farkı ne diyoruz arkadaşlar? Reaksiyon ısısı veya reaksiyon entalpisi adını veriyoruz. Örnek olarak verecek olursak 25 santigrat derece ve 1 atmosferdeki kalsiyum karbür reaksiyon ısısı, yani bu reaksiyon için ısı neymiş arkadaşlar? Eksi 125.4 kilojül bölü molmüş. Yani ürünlerin entalpileri eksi girenlerin entalpi değerleri neymiş arkadaşlar? Eksi 125.4'müş görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi burada daha önce biz neyi tanımlamıştık? Şu ifadeyle reaksiyonun derecesini tanımlamıştık. Reaksiyonun derecesi neydi? A maddesinin çıkıştaki mol sayısı eksi girişteki mol sayısının stoikiyometrik katsayı bölümüyle buluyorduk arkadaşlar. Onun için biz delta H değişimini reaksiyon ısısı ve reaksiyon entalpisinin reaksiyon derecesiyle çarpımından bulabiliriz. Buradaki reaksiyon ısısı entalpisi T0 P0 dediğimiz referans nokta örnek olarak verecek olursak 25 santigrat derece ve bir ATM. Şimdi burayı şu ne diyelim problemle daha iyi anlamaya çalışalım. Şimdi reaksiyon ısılarının hesaplanması. Şimdi N-butan buharının yanmasının standart ısısı. Şimdi böyle bir bütan var. N-butan oksijenle reaksiyona giriyor görmüş olduğunuz gibi karbondioksit ve su oluşturuyor. Bu reaksiyonun standart dediğimiz, yani standart koşullarda, standart sıcaklık ve basınçtaki reaksiyon ısısı, yanma ısısı arkadaşlar eksi 2878 kilojül bölü molmuş. Yani 1 mol N-butanın yanması sonucu ortaya ne çıkıyormuş arkadaşlar? Yani bu reaksiyon ısısı eksi 2878. Bu eksi bu arada reaksiyonun egzotermik olduğunun göstergesidir. Yani dışarıya ısı verdin, ısı oluşturdun. Yani sistemden ısı ortaya çıktın. Bu reaksiyonda 2400 mol bölü saniye karbondioksit üretilirse ve reaktanlar ve ürünlerin tümü 25 santigrat derecede ise, yani standart şartlarda ise entalpi değişim oranını hesaplayın. Yani bize delta H'ı üzeri noktayı kilojül bölü S cinsinden sormuş oluyor arkadaşlar. Burada direkt olarak ne yapmamız gerekiyor? Buradan şu yani reaksiyon derecesini hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan reaksiyon derecesi nedir? Karbondioksit için bakacak olursak karbondioksitin çıkıştaki miktarı ne kadarmış arkadaşlar? 2400 mol bölü saniyeymiş. Girişteki miktarı ne kadar arkadaşlar? 0. Reaksiyonun stoikiyometrik peki bu karbondioksitin stoikiyometrik katsayısı neymiş arkadaşlar? 4'müş şu reaksiyona göre. Buradan görmüş olduğunuz gibi reaksiyon derecesi 600 mol bölü saniye olarak hesaplamış olduk. Şimdi delta H üzeri nokta reaksiyonun derecesi çarpı, bunu nokta ile belirtecek olursak delta H reaksiyon ısısı 600 mol bölü saniye çarpı bize verilen reaksiyon ısısı neymiş arkadaşlar? Eksi 2878 kilojül bölü molden. Şurası saniyeydi. Bunlar gidecek olursa birden ne kalmış oluyor arkadaşlar?
Eksi 1.73 çarpı 10 üzeri 6 kilojül bölü saniye olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu reaksiyon için reaksiyon ısısı arkadaşlar, entalpi değişimi. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi sabit hacimde kapalı bir reaktörde arkadaşlar reaktörümüz var sabit hacimde. Reaksiyon meydana gelirse açığa çıkan ve emilen ısı, biliyorsunuz bir reaktörde meydana gelen reaksiyonlar ya ısı açığa çıkarır ya da ısı gereklidir. Ya egzotermik ya endotermik. Reaktanlar ve ürünler arasındaki iç enerjideki değişiklik ile belirlenir arkadaşlar. Çünkü sabit hacimde olduğu için. Reaksiyonun iç enerjisi arkadaşlar delta UR stokiyometrik miktarlarda reaktanların T sıcaklığında tamamen reaksiyona geri durum içindir. Ürünlerin iç enerjisi eksi reaktanların yani iç enerjisidir. Buradan arkadaşlar delta UR yani reaksiyonun iç enerjisindeki değişim nedir? Delta HR dediğimiz entalpi eksi R çarpı T. Buradan stokiyometrik gaz fazındaki ürünlerin stokiyometrik katsayılarının toplamı eksi reaktanların gaz fazındaki reaktanların stokiyometrik katsayılarının toplamına eşittir. Örnek olarak verecek olursak şöyle bir reaksiyon var. L burada sıvıyı gösteriyor. G de gazı gösteriyor. Böyle bir yanma reaksiyonu gerçekleşiyor. Karbon monoksit oluşuyor ve su oluşuyor. Burada su, karbon monoksit gaz şeklinde, su ise buhar şeklinde arkadaşlar. Buradan delta UR değeri nedir? Delta HR eksi RT'den burada ürünlerin bu gaz halindeki ürünlerin stokiyometriği nedir arkadaşlar? 6 artı 7'dir. Çünkü su ve karbon monoksit gaz halinde. Eksi reaktanların gaz halindeki şeyi nedir arkadaşlar? 19 bölü 2'dir. Çünkü bu sıvı halde olduğu için bunu hesaba katmıyoruz. Buradan nedir arkadaşlar? Delta UR, delta HR eksi 7 bölü 2 RT olarak hesaplamış oluruz. Eğer buradan reaksiyona giren reaktanlar gaz değilse, yani şurada olduğu gibi mesela sıvı burada, yani gaz değilse o zaman delta UR eşittir delta HR yaklaşımı kabul edilir arkadaşlar. Şimdi burada bir problem var. Delta UR'nin yani reaksiyonun iç enerjisi değişiminin belirlenmesi. Reaksiyonun standart ısısı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi C2H6 gaz fazında artı 2Cl2 gaz fazında reaksiyona girerek sıvı fazında şu ürün, gaz fazında H2 ve gaz fazında HCl'yi oluşturuyor. Reaksiyonun delta HR'si neymiş arkadaşlar? Entalpisi eksi 420.80 kJ bölü mol iken reaksiyonun iç enerjisindeki değişimi hesaplayın demiş arkadaşlar. Burada. Şimdi buradan hesap yapabilmek için öncelikle şunu hesaplayalım.
Şimdi neydi? VI yani ürünlerin, gaz halindeki ürünlerin şeyi neydi? Stokiyometrik şeyleri. 1 buradan gidiyor. 1 de buradan gidiyor. Şunu saymıyoruz çünkü gaz halinde olmadığı için 1 artı 1 eşittir 2 ifadesini buluyoruz. Aynı şekilde stokiyometrik reaktanlar bu ne eşittir arkadaşlar? Reaktanların şeyi 1 buradan 2 de buradan 1 artı 2'den 3 ifadesini direkt olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Buradan delta UR ifadesi yani reaksiyon iç enerjisindeki değişim delta HR eksi R çarpı T 2 eksi 3 arkadaşlar. Buradan ne olmuş olur? Delta HR eksi R çarpı artı RT olarak eksi geleceği için arkadaşlar. Delta HR'miz neydi arkadaşlar? Bize verilen eksi 420 kilojül bölü moldü. Sağ taraftaki ifade R 8.314, T'miz 299 Kelvin. Buradaki Joule bölü mol Kelvin. Şurası Kelvin. Dönüşüm faktörü 1 kilojül nedir arkadaşlar? 10 üzeri 3 Joule. Buradan ne çıkar? Eksi 418.3 kilojül bölü mol olarak hesaplamış oluruz arkadaşlar problemin çözümünde. Şimdi devam edecek olursak formasyon oluşum reaksiyonları ve formasyon oluşum ısıları arkadaşlar. Şimdi bir bileşiğin oluşum reaksiyonu bileşiğin doğada normal olarak meydana gelme şeklinde olduğu gibi örneğin oksijen yerine oksijen molekülünün temel bileşenlerden oluştuğu reaksiyondur. Şimdi referans sıcaklık ve basınçta genellikle 25 santigrat derece bir atmosferik basınçta 1 mol bileşiğin oluşumu ile ilişkili entalpi değişimi bileşiğin standart oluşum ısısı yani delta H F üzeri 0 bu standart oluşum ısısını ifade ediyor. Bir element türünün örneğin oksijenin standart oluşum ısısı sıfırdır arkadaşlar. Bu türün standart oluşum ısısı yani elementel halde olan gazların O2, N2 gibi bunların oluşum ısıları sıfırdır. Bu türün standart oluşum ısısı delta H Fi 0 ise o zaman reaksiyonun standart ısısı aşağıdaki şekilde bulunur. Yani reaksiyonun standart ısısı nedir arkadaşlar? Oluşum oluşum yani o türdeki o reaksiyona giren türün yani I türünün oluşum entalpisi çarpı onun stokiyometrik katsayısının toplamına eşittir arkadaşlar. Bu da nedir? Ürünlerdeki ürünler eksi reaktanlar şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi diğer bir şey arkadaşlar yanma ısısı. Bir maddenin standart yanma ısısı delta HC olarak 0. Bu yanma ısısı hem reaktan hem de ürünlerin 25 santigrat derece bir atmosferik basınçta olduğu bir reaksiyonda bir yakıtın yanma olayı biliyorsunuz arkadaşlar bir yakıtın oksijenle vermiş olduğu reaksiyondur. Genellikle karbondioksit ve su oluşur. Bunun yanında karbon monoksit ve kükürt dioksit gibi ekstra ürünler de oluşabilmektedir. Ama genellikle biz burada su ve karbondioksit oluştuğu durumunu düşüneceğiz. Buna göre delta HR yani reaksiyon ısısıyla yanma ısısı arasındaki ilişkiyi de bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Şimdi ya reaksiyon içeren prosesler için enerji dengeleri arkadaşlar. Şimdi reaktif bir sistem üzerinde enerji dengesi hesaplama yapmak için reaktif olmayan sistemler için uygulanan prosedürün benzeri uygulanmalıdır arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. A. Bir akış şeması çizilip etiketlenmeli. B. Mümkün olduğunca çok sayıda akış bileşeni miktarını ve akış oranını belirtmek için Raoult yasası gibi malzeme dengeleri ve faz dengesi ilişkilerinin kullanılması. C. Belirli entalpi ve iç enerji hesapları için referans durumların seçilip ve giriş çıkış entalpi veya iç enerji tablosunun hazırlanıp doldurulması daha önceki örneklerde yaptığımız gibi. D'de arkadaşlar delta H üzeri nokta veya delta U ve delta H değerlerinin hesaplanıp hesaplanan değerlerin enerji dengesi denklemine uygun formda yerine konup gerekli hesaplamaların yapılması, örneğin Q değerini hesaplamış olduğumuz gibi. Şimdi entalpi hesaplamaları için referans durumları seçmek ve spesifik entalpileri delta H'ını hesaplamak için yaygın olarak iki yöntem kullanılır. Bu yöntemlerin anlaşılması noktasında aşağıdaki prosesi düşünelim. Şimdi şöyle bir proses var. Böyle bir furnace dediğimiz yanma odası var. Şimdi yakıt 100 mol bölü saniyede 100 mol olarak 25 santigrat derece yanma odasında besleniyor. Buradan da oksijen 600 mol bölü saniyede besleniyor. Tabi hava besleniyor. Bunun 600 molü oksijen, 2256'sı %79'u azot olduğu için 300 santigrat derecede hava. Burada ne var arkadaşlar? Yanma olayı sonucunda bir ısı ortaya çıkacak. Bunu da Q olarak gösteriyoruz. Ve ne oluyor? Ürünler olarak oksijen çıkıyor. Yani Fazlalık oksijen, azot, karbondioksit ve su çıktığını varsayıyoruz. Ya 1000 santigrat derecede elde ediliyor. Bu reaksiyon ne arkadaşlar? Yakıt artı oksijen, karbondioksit, su. Stokiyometrik katsayılar bu. Bu reaksiyona ait reaksiyon entalpisi, reaksiyon ısısı arkadaşlar eksi 2220 kilojül bölü molmuş. Şimdi birinci yöntemimiz arkadaşlar neydi? Entalpi hesaplamaları için reaksiyon ısısı yöntemi. Bu yöntem genellikle standart şartlarda reaksiyon ısısı değerine bilinen tek bir reaksiyon olduğunda tercih edilir. Burada olmuş olduğu gibi. Öncelikle birinci adım olarak reaktörde malzeme dengesi hesaplamaları tamamlanır. Tamam. Daha önce yapmış olduğumuz gibi. Daha sonra spesifik entalpi hesaplamaları için referans durumları seçilir. Tamam. Sürekli bir proseste gerçekleşen tek bir reaksiyon için reaksiyonun derecesi belirlenir. Derece belirleme yapıyoruz. Giriş ve çıkış entalpi tablosu hazırlanır. Her bir bilinmeyen akış bileşeni entalpisi hesaplanır. Aşağıdaki ilişkiler kullanarak delta H değerleri hesaplanır arkadaşlar. Bu neydi? Tek bir reaksiyon için, çok birden fazla reaksiyon için şu ifadeleri kullanmamız gerekiyor. Daha sonra ise arkadaşlar hesaplanan delta H değeri aşağıdaki denklemde yerine koyularak ne yapacak arkadaşlar? Gerekli olan hesaplamalar gerçekleştirilir. İkinci yöntem ise arkadaşlar oluşum ısısı metodu. Bu metot genellikle halihazırda reaksiyon ısısı değerli entalpileri bilinmeyen çoklu reaksiyon ve tek reaksiyonlar için kullanılan bir yöntemdir. Ama biz burada daha çok neyi tercih edeceğiz arkadaşlar? Şu yöntemi, yani reaksiyon ısısı yönteminin, yani reaksiyonun entalpisinin ısısının bilindiğini varsayarak ne yapacağız? Gerekli olan hesaplamaları gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Yukarıda görmüş olduğumuz sistematik olarak çözüm yöntemini şu anda problemler üzerinde hep beraber uygulamaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi birinci örneğimiz arkadaşlar amonyak oksitleyici için enerji dengesi. Amonyak oksidasyonu için standart reaksiyon ısısı aşağıdaki şekilde verilmiştir. Reaksiyonumuz arkadaşlar amonyağın oksijenle reaksiyonu sonucu amonyak oksit ve su oluşuyor. Gaz fazında, gaz fazında, gaz ve buhar fazında. Bu standart reaksiyon ısısı arkadaşlar bu şekildeymiş. Şimdi burada 25 santigrat derecede 100 mol amonyak, 200 mol oksijen, amonyağın tamamen tüketildiği bir reaktöre beslenir arkadaşlar. Şöyle bir reaktörümüz var. Şu şekilde. Ne yapıyor arkadaşlar? Amonyak, şuna bir dakika.
Amonyak arkadaşlar buraya 25 santigrat derece ve 100 mol bölü saniye hızında ne yapılıyor? Reaktöre besleniyor. Aynı şekilde ne var? Oksijen besleniyor. Oksijen de arkadaşlar yine 25 santigrat derecede fakat 200 mol bölü saniye ile ne yapılıyor? Beslemesi gerçekleştiriliyor. Ürün gazı arkadaşlar ne yapılıyor buradan? Elde edilen bir ürün var. Bu ürünün içinde ne var arkadaşlar? Amonyum oksit ve H2O var. 300 santigrat derecede elde ediliyormuş. Reaksiyonun bir atmosferde gerçekleştirdiğini varsayarsak, yani çıkış neymiş? Bir atmosferik basınçmış. Burası reaktör arkadaşlar. Reaksiyonun gerçekleşmiş olduğu yer. Reaktöre verilmesi veya reaktörden uzaklaştırılması gereken ısıyı hesaplayın demiş arkadaşlar. Yani reaktöre ısı mı verilmesi gerekiyor ve ısı mı uzaklaştırılması gerekiyor. Bunu buradan görebiliriz. Ne arkadaşlar? Eksi olduğu için egzotermiktir. Yani reaksiyondan yanma olayı olduğu için oksitlenme, ısı ortaya çıkıyor. Isı olduğu için reaktördeki ısının uzaklaştırılması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buradan tabii bir tablo oluşturalım şu şekilde tekrar. Tablonun ilk kısmında ne var arkadaşlar? Türler var. Türlerimiz ne arkadaşlar? Amonyak, oksijen, amonyak oksit, H2O su olmuş oluyor. Şimdi girişteki bunların miktarları ne kadar arkadaşlar? 100, yani şu mol bölü saniye olarak düşünecek olursak oksijen 200, bundan yok, bundan yok. Entalpileri ne kadar arkadaşlar? Bunların girişteki entalpi değerleri referans, yani 25 santigrat derece ve bir atmosferik basınçta olduğu için, yani bunu referans noktası olarak seçersek entalpi değerleri 0 olarak kabul ediyoruz. Daha sonrası ise arkadaşlar, çünkü 25 santigrat derece ve bir atmosferik basıncı standart referans noktası olarak kabul edecek olursak, N çıkan diyoruz arkadaşlar. N üzeri nokta. Amonyaktan var mı arkadaşlar? Yok. Amonyak tamamen tüketiliyor. Oksijen var arkadaşlar. Oksijen başlangıçta 200 mol besleniyor. Şimdi amonyak 100 mol besleniyor. 100 mol amonyağa karşı 125 mol oksijenin tüketilmesi gerekiyor. Demek ki bunun 75 molü ne yapmış oluyor? Artıyor arkadaşlar. 100 mol görmüş olduğunuz gibi NO çıkıyor ve 150 molda neyin çıkması gerekiyor arkadaşlar? Reaksiyon stoikiyometrisinden suyun çıkması gerekiyor. Şimdi bunların entalpi değerlerine bakacak olursak bunun yok. Bunun entalpi değerine H1 diyoruz. Bunun entalpi değerine H2, bunun entalpi değerine H3 ifadesini kullanıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde yapmış olduk. Yani elimizde bilinmeyenler ne arkadaşlar? H1, H2, H3 değerleri. Şimdi bunları işte tablo değerlerinden okuduğumuzu varsayalım. Yani H1 ne arkadaşlar? Oksijenin 300 santigrat derece bir atmosferik basınçtaki entalpi değeri 8.470 kilojül bölü molmuş arkadaşlar. H2 yani NO'nun 300 santigrat derece bir atmosferik basınçtaki şeyini 8.453 kilojül mol olarak belirlemişiz. Buradan da H3 dediğimiz yani su buharının 300 santigrat derece bir atmosferik basınçtaki entalpisi neymiş arkadaşlar? 9.570 kilojül bölü mol olarak belirledik. Şimdi bir sonraki adım ne arkadaşlar? Reaksiyonun derecesini belirlemek. Şu şekilde. Reaksiyonun derecesi arkadaşlar amonyağın giriş çıkış miktarı ne kadar arkadaşlar? Amonyak için aradaki fark 100, yani 100 mol. Peki stoikiyometrik katsayısı ne? 4. Buradan 25 mol bölü saniye olarak reaksiyonun derecesini hesaplamış olduk arkadaşlar. Delta H'ı nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Delta H nokta reaksiyon derecesi çarpı delta H yani standart şartlardaki reaksiyon ısısı hesaplıyor. Artı tabi bu da var. Artı diyoruz. N çıkan H çıkan eksi N giren H giren. Şimdi buradaki işlemlere bütün şuradaki verileri yerine koymuş olduğumuz zaman buradan eksi 19.700 kilojül bölü saniye olarak hesaplarız arkadaşlar. Yani bu ne? Sistemden yani sistemin bu şeyin reaksiyon sonucunda delta H'taki değişim. Şimdi o zaman en son adım ne kaldı? Enerji denkleminde şaft işi delta H 6 delta E kinetik artı delta E potansiyel. Kinetik potansiyel enerji terimleri ihmal ediyor. Şaft işi yok. Onun için Q ne olacaktır arkadaşlar? Delta H ifadesidir. Direkt olarak o zaman Q'müz ne olmuş oluyor? Eksi 19.700 kilojül bölü saniye. Yani bu da kilovata eşit olmuş oluyor. Yani sistemden uzaklaştırılması gereken enerji miktarını bu şekilde hesaplayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki dersimizde tekrar problem çözümlerine devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.